E, tabii gübecin gündeminde, asgari ücretliler de gündemindedir, emeklilerde gündemindedir, çalışanlar, ülkenin ekonomisi. Tabii ki gündemindedir, değildir dersek doğru olmaz. Ülkeyi yöneten kişiler sadece Cumhurbaşkanı değil, her işle ilgili bir bakanlık var. O bakanlığın personeli var. Bununla ilgili çalışma yapan kişiler var. Sadece emeklilerle ilgili gündem nedir diye bakıldığı zaman emeklilerle ilgili bir iyileştirme, yasa hazırlığı ve kısa vadeli bir çözüm önerisi var mıdır diye baktığımızda maalesef yok. Emeklerin gündemde olabilmesi için maalesef Türkiye'de şöyle oluyor. İşte enflasyon verileri açıklandığında özellikle 6. ay bitimi 1. dönem ikinci dönem mesela Haziran ayı geldiğinde işte Haziran ayının enflasyonu açıklanıyor Temmuz ayı 3'ünde i̇şte emeklilerin ne verilecek ne olacak ne bitecek böyle bir televizyonlarda basında sıkça yer buluyor ya sonra unutuluyor tekrar Aralık ayı geldiğinde en son Aralık ayının enflasyonu takip eden yılın Ocak ayının 3'ünde açıklandığında işte emekliler bu yılın işte enflasyon enflasyon farklarını alacak, asgari ücret ne olacak? Tekrar böyle bir e, gündem oluyor. İnsanlar aylıklarını kaçlara lira artacağını, kaç lira olacağını insanların merak ediyor. Ama arkasından tekrar unutulup gidiyor. Ortaya sorunları böyle bir tespit şeklinde ortaya koyma, çözüm önerileri, bunlarla ilgili herhangi bir çalışma yok. Mesela muhalefet diyor ki Asmuca şu kadar olsun, oluyor, konuyu kapatıyor. Sayın Ektaylıkları şu kadar olmalı diyor, olmuyor, konuyu kapatıyor. Devamında bir devamlılığı yok. Muhalefet çıkıp büyük bunu açıkladı diyor. Ben aynı oranda artış yapıyorum diyor. tepki olsa bile hükümet o konuyu orada kapatıyor. O konuyla hiç konuşmuyor. Görmüyor da duymuyor da konuşmuyor da. E, ve süreç bu şekilde sonraki aylar böyle bir beklenti içine girerek devam ediyor maalesef. Ama Türkiye'deki sorun sadece emekli mı? bugün dünya gazetesinde bu konuyu yazmaya çalıştım. Türkiye'deki sorun kişileri çalışırken düşük aylık almaları düşük aylık almaları nedeniyle bir birikim tasarruf yapamamaları özellikle toplu para almada yaşanan sorunlar mesela esnafsınız küçük bir esnafsınız emeklilik için hayaller buluyorsunuz primlerinizi yatırıyorsunuz zaten primlerini ödeyebilenler çoğu ödeyebilenler emekli olanlar en alttan prim yatırıp emekli olduğunu işte 16 881 lira, 17 bin lira, 18 bin lira bağlı emekli aile oluyor. Ve küçük bir esnaf bunun yanında para da biriktirememiş. O emekli aylarına muhtaç kalmış oluyor. Ücretli çalışanlar herkes kıdem tazminatını alamıyor. İşte sık sık iş değiştirenler, iş batıp tazminatını alamayanlar, uzun yıllar çalışsalar bile belli bir oranda kıdem tazminatı, işte kıdem tazminatının tavan rakamı, toplu para alabilenler de kıdem tazminatı tavalı top, fazla artmadığı için çalışanların büyük bir kısmı kıdem tazminatından yararlanamıyor. Yararlananlar da az da kıdem tazminatı alıyorlar emekli olduğu zaman. Yani aman aman böyle işi önce para oldu. İşte devlet memurları en bu daha avantajlı olanlar da, en azından devlet memurları belirli bir sürenin sonunda devlet memurluğundan ayrılırken ikramiyelerini alabiliyorlar ama bu ikramiye rakamları da çok düşük kaldı. Mesela bir vali bakın bir, bir valisi 25 yıl görev alması neticesinde vali olarak emekli ayrılıyor. 20 bin lira valiye 25 yılın karşılığında bir ikramiye veriliyor. Ya yani bu deneydi, ana okulunda bir yıl özel okul mücreti olmuş 1,5-2 milyon. Yani bir vali emekli oluyor 25 yıl çalışma karşılığında almış olduğu ile hadi torunumu da ben okudayım dese ve özel okula torunumu göndersek ya torunun bir yıl okul masraflarını karşılayamıyor ya, 25 yıllık emeğiyle. Bu nedenle çalışırken düşük ücretler ancak geçim derdi, elektrik, su, telefon, kira ve daha temizlik çocukların masrafları düştü başı derken Elde hep açıktan gidiyor zaten insanlar. Kredi kartlarıyla kredilerine dönmeye çalışıyor. Bir para biriktirme şansı yok. Tasarruf şansı yok. E sonrasında emekli oluyor. Düşük emekliliği. Diğer taraftan da toplu bir para alamıyor. Alanların da toplu paraları çok düşmüş durumda. Bu nedenle de insanlarda gelecek kaygısı ve endişeler artarak devam ediyor. Şu anda Türkiye'de yaşadığımız gelecek kaygısı, endişesi, parasıyla çalıştığı halde. Çalışmazsınız, işe gitmezsiniz, çalışmazsınız, işsizsinizdir. Bu süsünüz, dur işi yok, gücü yok derler ya. o kişi çalışsak çalışsaydı kardeşim, elini tutuyor, çalışsaydın, şeyler biriktirseydin, yiyebilirsiniz. Ama elini tutuyor, çalışıyor, evet, yebilirdi. engelli çalışabilir. Çalıştı, çabaladı, bunun karşılığında eğitimi bir anlamı yok, Bizim bu kadar uğraşıyorsunuz, ediyorsunuz ve dolar bunlar zaten. Birisi biri sahte diploma ile gelip sizin önünüze geçiyor. Tabi, tabi, aynı da. Daha fazla ilerleyemiyorlar, siz gerçek eğitiminizle ilerleyemiyorsunuz. Sonra almış olduğunuz ücret, sonrasında top toplu toplu para ve devamında da emekli oldukça düşük aylık. Şu anda Türkiye'deki kabaca gerçek sorun burada yaşıyor. Çalışan insanlar mutlu değil, emekliliğe ayrılırken de mutlu değil. Şunu bana yazanlar var. Ya Özgür Bey ben 2024 yılında emekli aylıkları düşecek diye emekli oldum. Keşke emekli olmasaydım. Ama bunu da o kadar çok anlattı ki. Mesela bir tanesi şöyle yazmıştı. Youtube'da yorumlarda gördüm. Ya Özgür Bey insanları gaza getirdiniz. Ben değişimle beraber gaza geldim. Emekli oldum keşke yemek domazın. Hayır biz hiç kimseyi ilaza getirmedik. Tam tersi. Ay, ilgili 4-5 tane video hazırladım. İyi düşünün dedim. Gelirinizi bir tarafa koyun. Emekli aylığınızı bir tarafa koyun. Size şu anda cebinize maaş olarak 80 bin lira giriyorsa emekli olduğunuzda 30 bin lira alacaksanız iki kere düşünün. Emekli bir miktar düşme olabilir ama bakın gelirinizdeki azalmaya dikkat edin. Nasıl bir yol izlemenizi Nasıl bir yol izlemeleri gerektiğini uzun uzun anlattım. Yani emek daylıkları düşüyor. Poşa poşa giden emek olun diyemem dedim. Doğru. dedim bize takip etmeyenler işte emek daireleri düşüyor hemen emek emekli Ben onu demedim. Onu diyenler var. Onu diyenlere gelip söyleyeceksiniz. Yani. Yani. Daha çok ilaçlar Ya falan. videolarınız yayında zaten. Yani benim 2024'de mi emekli olayım 2025'de mi emekli olayım açsınlar o videoyu izlesinler ben nasıl yönlendirmeye çalışmışım bilgim doğrultusunda ne kadar da doğru yaptığımız ortada emekli olanlara pişman olabilirsiniz diyordum şimdi emekli olanlar bakın pişman olduk diyorlar çünkü emekli olup da örnek veriyorum 100 bin lira maaşla bir yerde çalışan emekli olup 40 bin lira alıyor e şimdi işte bulamıyor e 40 bin lira da yetmiyor adam ne yapacak şimdi tamam canım yani şimdi 2025-2026 emekli için de aynı şey geçerli. Değil Aynı şey söz konusu. da Aynı oranda şimdi 2024'ten 2025'e girerken yüzde 31 bir kayıp oldu. Ciddi bir kayıptı. Ha, gerçekten artık emekliliğine düşünenler 2025'te ben zaten emekli olacağım diyenler aman dedim 2024'te siz emekli olun. Zaten emekli olacaksanız 2025'te yüzde 31 kayıp yaşamayın. 2024'te emekli olun. siz emekli olduktan sonra aynı tutarlardan bir iş bulacaksanız e, yine emekli olun emekli alırken diğer taraftan çalışma imkanınız varsa çalışın. Çalışma imkanınız yoksa ona göre hiç bulma imkanınız var mı bu koruyu iyi değerlendirin. Ama şimdi 2025'ten 2026'ya girerken aynı oranları düşme söz konusu olacak. 100 ve 6, %10 arasında düşmüş mü olur? Büyük %5 gibi %6 gibi belki daha az da olabilir. O yıllık enflasyon da ortaya çıkıyor. Bu nedenle de yine aynı şeyi söylüyorum. %5 %6 da fena bir oran değil. Bu nedenle ee, ben zaten Özgür Bey 2026'da emekli olmayı düşünüyorum diyorsanız. 2025'in sonunda emekli oldular eskiden. 26 emekli bir Ama aşırı durumunuz varsa iyi analiz yapın. Bu işin uzmanlarıyla görüşün. Yani ben ya o kadar çok bir şeyle görüştüm ki ben geçen gün. İlgi anlatılıyor. Şimdi beni arıyorlar. Özgür Bey ben emekli olayım mı? Olmayayım mı? Gelenlemesine konuyu ele alıyoruz. Maaşına bakıyoruz kelimelerine bakıyoruz. Emekli olma kaç lira alacak? Emekli olursa emekli aylığı kaç liraya çıkar? Emekli olmasa kaç liraya düşer? Bunda da hiç hani, numara değerlendirmeden üstün körü bilgiler vermek de çok doğru olmaz. Tabii ki kişiye göre değişiyor, so değişir. Ay, herkes farklı <laughs> oluyor ama şunu hala anlamayanlar var. Hani bu e, 2024'ten 2025'e, 2025'ten 2026'ya gilerken bu maaşlar ee, neden düşüyor, neden olanlar değişiyor mesela. Geçen sene %30 iken yani bu sene neden e, ee, %10 düşecek. Bunu hala anlayamayanlar var. Yani niye düşüyor maaşlar diye. E, ee, oldu bir açıklarsanız çok sevinci bir şey Her zaman emek, her zaman, her yıl demek dairede düşme olmaz. Bir önceki yılın güncelleme katsayısı kat sayısı ile emek hesaplandığı için bir önceki yıl enflasyon yüksek, sonraki yıl düşme düşme eğiliminde ise düşer emekli aylıkları sonraki yıllarda düşer. Ama tam tersi olursa emekli aylıklarında enflasyon yükseldiği yıllarda da örnek veriyorum. Geçen yıla göre bu yıl enflasyonun daha düşük çıkacağı da biliyoruz. Ona göre de emekli aylığı için müracaatta bulunanların 2025'te daha avantajlı olacağını söylüyoruz. Kime göre? 2026'ya göre. Ama diyelim ki tam tersi olsa olağanüstü bir durum olup da yıl sonuna doğru enflasyon beklenmedik bir şekilde artarsa bu sefer de tam tersi olur. Bu durumda da sonraki yılda emekli olmak avantajlı hale de gelebilir.